Oynamadın ki, çok düşündün çünkü. Al. Bu bence hileli, başka bir şeye geç. Bunlar hileli genelde. Tamam, bir tane daha oyna.
Ama alkasız ya oluyordu ya.
Ama sen çok yavaş davrandın oğlum. Hızlı olacaksın. Çok hızlı.
Evet oluyor.
Bu süresi kısa çünkü.
Oh.
Bas bas bas. Aa, harika.
Oh. Oh.
Vay, aldı vallahi. Helal olsun çak. Helal olsun.
Ama hayalim şu kediyi almak. Yes.
Ya o biraz zor çünkü şey süresi kısa oğlum. Vay, tebrik ederim. İlk defa <laughs> kazandık değil mi?
Hayır, ben zaten on kez kazanmıştım. Bu, bu yani on birinci kazanmam oldu.
Evet, tebrik ediyorum seni. Şundan oynamak ister misin? O ne kadarmış?
Oo, burada e-spor ve bütün şeyleri alma şansınız var.
Bak burada da var. Bence bunu oyna. Şunu oynamalısın. Bak kulaklık da var.
Ne için bu?
Bu da yine bak atıyorsun, çekiyorsun. Sağa sola hareket ettirip hizalayıp butona basıyorsun. Oynamak ister misin? Evet. Oraya düşüreceksin.
Dur şunu bir açabilirsem. Nasıl bağlamışlar bu?
Onu bence bırak sonra aç. Şun, oynayacaksan oyna hadi.
Nasıl da kazandım ha?
Evet, helal olsun. Tebrik ediyorum seni.
Baba gülen yüz var.
<laughs> Al. Al hadi.
on lira değil mi?
Evet, ver onu bana.
Hı.
Hadi bakalım, merak ediyorum. Bak boşluğu buradan bak. Buradan bak. Tamam mı?
Şimdi evet gördüm ya.
Evet, oraya hizala, tamam mı ipi?
Nasıl hizalayacağız?
Bak.
He, keseceğiz burada.
Bak ne diyor? Bak nasıl oynanır? Lastiği diyor e, sağa sola hareket ettirerek ipe hizalayın diyor. Ondan sonra butona basarak diyor öne doğru hareket ettirin. Durmasını istediğin yerde butona bas diyor. Haydi bakalım.
Yemedi bu.
Allah Allah. Neden acaba, bozuk mu?
Yemedi mi?
Bir daha dene.
Neyse yok yok.
Şunu oynayalım.
Bir daha denemek istersen oynayabilirsin. Tamam iyi tamam hadi.
Bak bak şurada da stres şarkı var.
Tamam al.
Şurada da stres. Bak iki tane tarafta da iki tane şu stres şarkı var.
Tamam al. Tamam al. Aa demir parayla galiba bu. Kağıt para olmuyor sanırım. Abiye bir sorsana tatlım. Bak düşecek.
Bilmiyorum.
Şuradan abiye sor.
Hangi abi?
Bak şurada büfenin oradaki abi. Ama buna kaç para atacağımız da yazmıyor oğlum.
Herhalde bir tane bozuk para atmamız yeter herhalde.
Ha üç T L ile çalışırmış bak. Yazıyor orada üç T L ile çalışır diyor. Ama bende demir para yok tatlım. Neyse hadi gel. Şansımızı zorlamayalım. Bugünkü şansın olsun. Hadi gel şurada otur.
<laughs> O makine beni durdurmaya çalıştı ama Memo ailesi her zaman kazanıyor.
<laughs> Aferin. Oğlum. Hadi bakalım gel. Şurada oturalım biraz dinlenelim.
Bunu da bağlamışlar.
Şurada geç bak şurada oturma yerleri var. Ş- Elim dolu. Nasıl alabilirim? Mehmet Eren. Şurada bak çöpe atarsın. Geç otur oğlum.